Merhaba sevgili ikizler. Bugün yirmi dört Eylül Salı, Mars günündeyiz. Bugün her zamanki hareketli doğanızı biraz dinginleştirebilir ve daha sabırlı bir yaklaşıma sahip olabilirsiniz. Olaylara hemen müdahale etmek yerine sonuçları görmeye beklemekte daha az zorlanacaksınız. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi dört Eylül Salı, Mars günündeyiz. Ay güne boşlukta başlayacak ve on otuz beşte İkizler Burcu'na geçiş yapacak. İkizler Burcu'na geçtikten sonra Ay güne daha hareketli, meraklı ve biraz da huzursuz enerjiler verebilir. İletişimin, yakın çevre ilişkilerinin yoğun olduğu bir gün geçirebiliriz. Bugün hayatımızda telefon trafiği yoğunlaşabilir, ilginç sohbetlere katılabiliriz. Zihnimiz çok daha fazla değişik konuyla meşgul olabilir. Sabah saatlerinde Güneş ve Ay arasında üçgen açı etkili olacak. Bu ilişkilerimizde ve günlük işlerimizde başarı verebilir. Karşı cinsle olan ilişkilerimiz daha olumlu bir şekilde ilerleyebilir gün içerisinde. Öğleden sonraki saatlerde Ay-Neptün karesi etkili olacak. Ay-Neptün karesi duygularımızın ve hayallerimizin etkisinde kalabileceğimizi ve gerçeklerden biraz uzaklaşabileceğimizi işaret ediyor. Düşüncelerimiz çok orijinal ve yaratıcı olsa da uygulamada biraz zorlanabiliriz. Özellikle değişken grup burçlar, ikizler, başak, e, yay ve balık burçları bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.